Herkese yepyeni bir videodan selam arkadaşlar. Kanalıma ve videoma hoş geldiniz. Bugün çok istediğiniz bir videodan bir günlük vlog çekiyorum. Ee, bu arada <laughs> bu havada neden <laughs> crop giydiğimi de anlatacağım da görünmüyor benim. Sadece kafam görünüyor. Neyse tamam, kafamı görmeye devam edin. Ee, bugün bir günlük vlog çekiyorum. Bunu benden çok istiyordunuz. Bu yüzden ben de dedim ki sonunda çekmeliyim. Şu an saat kaç göstereyim. Bu arada ben de <laughs> bilmiyorum. Kalktım, giyindim. Videoyu çekiyorum. on sıfır altı. Evet, hayırlı uğurlu olsun vlogumuz. Şimdi e, önce kalktım, böyle takılarımı falan taktım. Böyle takıdır, yüzüktür, şeydir taktım hepsini. Bunları biliyorsunuz okula yasak olduğu için takmıyordum. Yani şimdi bir makyaj yapacağım. E, hafif bir makyaj yapacağız. Bir maskara. Ay, gloss olarak seçemedim. Abi hangisini kullansak? Benim günlük rutin. Ee, kahverengi. Hangisi kahverengi? Bu tamam. Bunu kullanacağım. Çünkü kahverengi. Kahverengi candır. Ee, allık falan kullanmayacağım. Çünkü yüzümü düzeltmeye çalışıyorum. Şuralarımda gözenekler açıldı. Ve size şimdi bir şey söylemem gerekiyor. Ee, hemen ürünün şeyini kapatıp, yani markasını kapatıp göstereceğim. Şöyle bir ürün var arkadaşlar. Şöyle açıyorsunuz. Bunu böyle açıyorsunuz. Ve bu ürün e, gözenekleri açıyor arkadaşlar. Asla kullanmayın. Ben bunu BİM'den almıştım. E, ama bayağı bekledim gelsin diye. Yani yoksa internetten alacaktım, Trendyol'dan. Ama e, bir baktım gelmiş, aldım hemen kullandım. Sivilcelerin kökünü dağıttığı için ürün e, daha da yayılmasını sağlıyor sivilcelerinin. Şimdi bunu mu kullansak? Dudak kalemi. Evet, bunu kullanalım. Kahverengi çok severim. Makyajda çok güzel duruyor. Evet, şimdi rujlarımı göremiyorum ki. Siz önünde duruyorsunuz rujlarımı. Çıkar mısınız? Şaka şaka. Şimdi <laughs> güzel rujlarıma kıyamadığım için şunu mu sürsek? Yok, bu gloss çabuk bitiyor. O yüzden bunu sürmek istemiyorum şu an. Bir saattir ne sürsem diye düşünüyorum. Bu arada şu anda yüzüm gözüm şiş. Ee, çünkü yeni kalktım. Yani ne bekliyorsunuz? Ama bununla bu uyar mı? Bir düşüneyim. Bence uyar. <laughs> Ben makyajımı yapıp geliyorum öyle. Evet canalarım, şimdi bakın eyelinerlarımı çektim. Pek, pek eşit olmadılar ama olsun, dudak kalemimi de sürdüm. Şunu şu hazlı size bıraktım. O kadar kaliteli dudak şeyinin yanında <laughs> şunu kullanacağım. Çünkü neden olmasın. Bu da benim gloss. Yani kullanabilirim ve başlıyoruz. Hmm, güzel duruyor.
Dudak kremine, ya dudak kalemine gram uymadı. Evet. Evet, tamam. Yanlarları yine şey kaldı. Neyse tamam, bir şey olmaz. Ona geçecek geçecek. Daha kahvaltı bile etmedim. Geçecek geçecek. <laughs> Diyoruz ve öyleyse güne başlıyoruz. Ben şu ışıkları falan kaldırayım. Hepinize selam canolarım. Evet, aynı videodayız aslında ama yani bir iki saat geçti. Ne yapıyorsunuz? Evet, şimdi bu, şu anda e, YouTube'da gördüğüm bir maskeyi deneyeceğim. Allah'ım, arka taraf çok pis. Şu an bir kahve şeyimiz var. Annem içti, ben yapacağım. Şimdi bunun içerisine zeytinyağı koyacağız. Şimdi canlarım, yağı da aldım da. Şu hırkayı çıkartacağım çünkü hırkadan dolayı üstüm batmasın. Ay, saçım batar mı? Neyse, bir de ben Gratis'e falan gideceğim yani. Dışarıda çıkacağım. Evet, annem bir damla kat hemen dedi. Öyle yapacağım ben de. Hadi bismillah. Biraz koyacağım ya. Tamamdır. <laughs> Evet, şu anda böyle görünüyor. İçinde bir yağ var. Şimdi ben bunu nasıl kullanacağım? <laughs> Bir saniye, bir şeyle karıştırıyorum şunu ya. Allah'ım, neden ben böyle saçma salak şeyler deniyorum ya Rabbim. Şu çatalın arkasıyla karıştırmak istiyorum. Ya güzellik için her şey budur ya herhalde. Çok cıvık oldu bu. Niye bu kadar cıvık oldu? Kas katıydı. Yağ fazla mı geldi acaba? <laughs> Evet, şimdi saçma bir şey bulmam lazım da şurada vardı. Ne yapacağım hiç belli değil şu an. <laughs> Allah'ım yarabbim. Evet, şimdi benim en tipsiz halimi göreceksiniz çünkü bandana takacağım. Bir de ben makyajımı çıkarmadım. Zaten sadece gözümde var ve dudağımda var. Bu arada kankamla buluşamayacağım. Evet, en tipsiz halim bu. <laughs> Şimdi ya bu çok sıvı ama ya. Neyse tamam, ben başlıyorum. Ay Allah'ım, bismillahirrahmanirrahim. Allah'ım inşallah bu bana faydalı olur. Bir ayna yok mu bir ayna? Telefon ekranından yapıyorum ya. Yaptığım işe bak. Annem yukarıda biriyle <laughs> ya benim tüyüme bak. Yürüyün, aynaya gidiyoruz. Yürü. <laughs> Allah'ım, ben gelecek bir deliyim. Anne çok bağırma, salondayım.
La bu yanıyor ya. Ah. Evet tamam. Annem bağırdı. Evet. <laughs> Kahve. <laughs> Evet, şu an zenci oldum tam olarak. Ne kadar bekleteceğim acaba? Şuraları... <laughs> Allah'ım gerçek bir zenci oldum yani. <laughs> Of yanıyor. Çok yakın bu arada. Şu an yanıyor ve yüzümü de geriyor. Umarım e, bir şey olmaz. Her yere damlattım ama. Tamam çabuk çıkıyor ya. Sorun yok. Şimdi şu kenardan mesela bir çıkartalım bir bakalım etkisi var mı? Şöyle bir yerden çıkalım şu kenardan. Beni böyle görseniz ne yapardınız? <laughs> Tipe bak. Evet, ne yapıyorsunuz? <laughs> Psikolojim bozuldu. Berbat bir görüntü ki yani <laughs> camdan. Camdan görenler öcü falan sanacak yarabbim. Şimdi burada oturdum tablet oynayacağım. Yeni Toca Boca oynayalım. Normalde böyle durup dururken Toca Boca oynamam ama olsun. Hatta video izlemeye devam edeceğim. Canlarım şu anda tam olarak on dakika oldu ve ben yıkayacağım. Çünkü bunun öyle çok sağlıklı bir şey olduğunu sanmıyorum ya. İlk deneyişim ve yanıyor. <laughs> Allah'ım yine başıma bela almış olmuyor yarabbim. Şimdi haydi bismillah diyoruz ve yapmaya, yıkamaya başlıyoruz. Evet, sizi de şöyle koyabilir miyim? Please. Evet. Okay. Aa, şimdi şunu bütün video yalnız benim aa devam da geçti. Hadi başlayalım. <gasps> Ay çıkmıyor. <laughs> Allah'ım çok kötü ya. <laughs> Ya Rabbi ya. <laughs> Ne kuvvet. Göz makyajımı silmeden çıkarmak istiyorum şeyi, maskeyi. Bu arada cildim renklendi ya. Bayağı renk geldi yüzüme. Hemen bir etkisini görmedim. Ama çıkması çok zor. Çok zor çıkıyor. Aşırı zor çıkıyor.
Ve ben bayağı sarardım bu arada. Şu an resmen cildimde bir fondöten var. Tön fondöten var gibi yani yüzüm şu an. Bir, bir kız bir kere şöyle bir yıkadım gözlerime getirmeden. Ama yüzü aşırı kurutuyor. Aşırı kurutuyor ve benim şu anda nemlendiricim yok. Bir tane avokado maskesi görmüşüm. Keşke onu deneseydim. Kil maskesi kadar kızartmıyor bu arada. Şunu bir sileyim. Tamam. Ekranım temizlendi. Bence şey farkı var. Tek fark cildim daha sarardı. Ya benim cildim bu kadar şey değildi. Bu kadar be, e, sarı değildi. Daha bir sarardı cildim. Ve yani fondötenli gibi görünüyor şu anda yüzüm. Sanki fondötenimi yeni tazelemişim gibi oldu. Siz görmüyorsunuz büyük ihtimal. Çünkü telefon dediğim gibi beni çok kötü gösteriyor. Telefonum herkesi kötü gösteriyor. Şöyle bir aynadan göstereyim. Hı. Bak aynadaki rengime bak, buradaki rengime bak. Rengim bayağı sararttı ve e, güzel de yaptı. Bir nemlendirici, bir vitamin falan lazım bu arada. Harbiden. Şimdi çıkalım ama benim nemlendiricim bitti. O yüzden anneme gratis baskısı yapmaya gidiyorum. Gratis büyük ihtimal çekemem ama belki çekerim. Ben eskiden çekiyordum. Benim daha önce bir kanalım olmuştu ve o kanalda ben çekiyordum. Markete falan gidiyordum. Markette deli gibi böyle çekiyordum. Merhaba <laughs> işte şimdi markete gel falan çekiyordum ama şu an çekmiyorum. Neyse ben anneme sorup geliyorum canolarım. Evet canolarım, şimdi evden çıkıyoruz. Böyle mont falan da giydim. Ee, Gratis'e gideceğiz. Çünkü burada bir tek <laughs> gratis var. Ee, malum uzun köprü şartları. <laughs> Bir de eczaneye gideceğiz. Bir de gidişte belki kuaföre gideriz. Bir perçem kırpma. <laughs> Annemin de kaşını belki aldırırız. Haydi orada görüşmek üzere. Evet canlarım, şu an yaptığım şey bana çok saçma geliyor. Nedense bir günümü vloglamak çok saçma geliyor. Ama siz istiyorsunuz diye buna katlanıyorum. Kuaföre falan gidilecek işte. Önce kuaföre gideceğiz dedik. Kuaförde çekemeyebilirim. Büyük ihtimalle çekemeyeceğim. Ee, çünkü kadının yüzünü biplemekle uğraşmak istemiyorum.
O zaman şimdilik bye. Canlarım, bir tanelerim, cislerim. Ee, şimdi hemen çekiyoruz. Bu arada şaftım kaydı, farkındayım. Ama ne yapayım yani? Elektrikler saçlarım, çok elektrikli saçlarım ya. Neyse, şimdi aldıklarımı bir göstereceğim sizlere. Bir adet lif. Bir adet fiş. Ee, sonra benim mucizem Bepanthen. Yani şiddetle öneriyorum. <laughs> Reklam değildir. Hashtag reklam değildir. Bepanthen bana P R gönder. P R'da değil mi? Bak adını bile bilmiyorum. <laughs> Bepanten'im canım. Sebamed'in e, şampuanını aldık. Ben hiç kullanmadım. Bir deneyeceğim. Fıy. Bu arada acıktık. Şimdi yemek de yiyeceğim. Annem içeride bir stres yapıyor. Ee, saç maskesi. Bunu bu gece yaparız. Bunu duştan çıkınca da olabilir. Değil mi? Evet. Ha, bunu yapacağız. Yaptıktan sonra yıkayacağız. Ben bunun güzel olabileceğini düşünüyorum. Şu an değil öyleyse. Yarın. Ee, bir tane daha Bepanthen aldık. Çünkü Bepanthenler bayağı indirimliydi. yüzde altmış indirim varmış. Ben de gidince fark ettim. Ve e, o şeyler falan normal fiyatından daha uygun. Bunu şimdi yapacağız. Yemekten sonra akşama doğru. C vitamini. E, vitamin almadım. Böyle aldım yani vitamini. Bepanthen'in iki tane şöyle indirimde diye e, yüz yıkama jelini aldık. Aslında yüz yıkama jelim var ama indirimde yani. Bir de şöyle bir e, eyeliner aldık. Çünkü annem bu eyeliner e, diye yiyor. Yani resmen yiyor. Ben bir senedir kullanıyorum. Bitmedi. Hala duruyor ve ben çekiyorum. Şu an bak gözümde de o var. Ve yani annem ay, ay başı değiştiriyor. <laughs> Neyse şimdi böyle bir alışveriş yaptım. Hemen yemek yiyeceğiz. Çünkü açlıktan ölüyorum. Aslında ben pek acıkmadım ama olsun. Yiyeceğiz yani. Evet canlarım, şu anda e, Google'dan T V sekiz açıyorum. Artık ay yasta elim. Ay. <laughs> Dumanın kafasına doğru atmışım yanlışlıkla. Şimdi Google'dan T V sekiz açıyorum. Bu arada benim bütün uygulamalarım Hello Kitty temasında olduğunu biliyor muydunuz? Bütün uygulamalarım Hello Kitty'li. <laughs> Şimdi e, evet T V sekiz direkt var zaten. Canlı yayını da. Bu arada ben hep açıyorum böyle. Bir şey olmaz diye düşünüyorum. Ondan sonra canlı yayın devam edecek diyor. Ha.
Dur sesini açalım.
Bu salı BİM'de bir kilogram sultan
Aldın mı ananın kesini?
dana kıyma üç yüz.
Neyse sesini kısayım ben. Ee, şimdi gelin gidelim ve aşağıdan önce tatlılarımızı alalım. Ama bence bu gece tatlı olarak bunu da yiyebiliriz değil mi? Değil mi? Allah'ım ölüyorum bu gece. Bir gün bir kız bahçede bir bir şey görür. Fare sanır ve pom. Şu. Babamlar oturuyorlar. Ses yapmak istemiyorum. Şey yani ses yapsam da bir sorun olmaz. Selam falan vereyim. Şimdi durduruyorum. Hemen alıp geleceğim. Evet canlarım, e, çeksem de bir şey değişmezmiş bu arada. İkinci Dünya Savaşı'nın nasıl çıktığını anlatılıyorlar. Biraz bilgilendim ben de içeride kahvemi yapana kadar. Şöyle minik bir tatlı hazırladım kendime. E, ben normalde tatlı tüketmiyorum. Ergenlik dönem, döneminde olduğum için sizi böyle çok saçma bir yere koydum şu an. Merdiven macerası. <laughs> Şimdi kahvemi yukarı bir yere koyacağım. Çünkü duman e, her yiyeceğe göz dikiyor. Oha şu benim maskem. Maskemi de göz dikti. Bu çocuk bu çocuk maskeme de göz dikti. Aa başlamış. Yok birazdan yeni bölüm diyor. <laughs> Tamam tamam başlamamış. Hemen gidelim şunu yapalım. Reklam arasında çıkartmayı düşünüyorum. Ama reklam arasına kadar şey olur. Neyse biz sizinle bir yapalım. Sonrasını düşünürüz. <laughs> Ben nereye koydum ya şeyi? Ne kadar zekiyim ya Rabbim. Kendi koyduğum yerleri unuttum. Kambur kalacağım, böyle kalacağım. Tamamdır. Bu arada ben <laughs> abime uyarısını geçtim. Dedim ki bu maskeyi yanıma aldım. Saç maskesini de gösterdim. Dedim ki bu, bu, bu saça yapılıyor. Ben, ben yapacağım yaptım böyle. Kulaklığı takılı olduğu için böyle yaptım. Özürlü değilim yoksa. Neyse hızlıca yapalım çünkü hem kahvem soğumasın. Göreceğiniz en tipsiz şekilde gördünüz bugün beni. <laughs> Aa düştü. Bunu bugün yapmayacağım. Yarın yapacağım. Çünkü bundan sonra duşa girmek gerekiyormuş. Deneriz. Temiz cildime uygulamak istiyorum. Ama şunlar da gelmesin istiyorum. Saçımı toplamadım.
Şuradan havlu aldım. Hmm, ağzıma köpük geldi. Ha, tamam. Şunları şimdi attırayım ellerimdekileri. Ya sıvıdan çok yakına koymuşum. Siz su olacaksınız. Maazallah vallahi su olmayın. Telefonumun şu anki fiyatı çok pahalı. O zaman sekiz bine aldık. O zaman da pahalıydı. Yani ama çok da küçük kıydırık bir telefonmuş yani. on beş gigabayt hafızası vardı. bin tane fotoğrafla doldu. Oyunum falan yok bu arada. Benim kendi yüklediklerimden bir Instagram falan öyle uygulamalar var. Bir de Snapchat var artıdan. Ağzıma girmesinden nefret ediyorum. Komşunun kızı piyano çalıyor. Ya da ben kafamdan gene piyano sesleri duyuyorum ama benim kafamdaki ses daha güzel çalıyordu komşunun kızı. Evet, kafamdaki piyano sesinden size hiç bahsetmedim. Beynimin içerisinde bir piyano sesi var ve sürekli benim ruh halime göre çalıyor. Ya ben de anlayamıyorum. Vallahi artık anlamlandıramıyorum ama alıştım ya. Ve oturuyorum, tam böyle bir sessizlik, sakinlik oluyor. O anda o sesi duyuyorum işte, piyanonun sesi. İçimdeki piyanonun sesini duyuyorum. Denedim o piyano melodi, o melodiyi çal, çalmayı denedim. Ama hiç yapıp beceremedim yani. Çünkü tam ben böyle oturduğumda piyanonun başına sessiz melodi gidiyor. O kafamdaki melodi kayboluyor. Şuramı mı ıslatmışım? Evet, tam kolumu ıslatmışım. Nefret de ederim bu kollarımı ıslat. Ay gırtlağım acıdı. Aa, küpeme takıldım. Ay ne bantide rahatlattın ha. Tamamdır, şimdi sessizlik istiyorum. Ay yeter be. Dın dın dın. Normalde gram çalmaz. Aa, şunu çalıyor tuttum. Ay süt süt kokuyor. Çok severim süt kokusunu. Açılır mısın canım hiç? Of, ne güzel kokuyorsun sen.
<laughs> Ruhani demiş. Oh yarasın. Ay bir tane şey vardı. Onu denemek mi? Havluyu nereye koyayım? Oraya koydum. Bu arada yeni havluyu abim çıkardı herhalde. Ay, iyi olmuş vallahi, havlu olmuş. Şurada bir tane. Ay. Gözüme giriyor. Hah. on beş dakika duracakmış, tamam. Tamamdır abisi. Ellerim de geldi biraz ya. Ellerimdekileri de sadece öyle bir kuruladım. Öylesine. Öyle sökmeyeceğim. Şimdi canavar, ben oturuyorum ve artık keyfime başlıyorum. Ben şey deneyelim hadi. <laughs> Gidemiyorum. E, e, e. Hadi deneyelim. Şimdi ay benim güzel oğlum. Maske süreci boyunca ona nefes alıyor.
Çok güzel. Herkes takımına katmalı ister ee, diye düşünüyorum.
Ee, üç kişi döndük. Dün gece bir şey düşünüp geldin bunu ya da kafanda birisi var mıydı?
Telif atmayın. Allah'ım ölüyorum, bu ne?
Aslında bir isim vardı. Döndü de kendisi.
Ağzıma geliyor.
Fakat şu anda bir muallakta kaldım.
Neyse şimdi dur bir saniye.
Hemen bir tur daha şey yapalım. Bir şey sorabilir miyim Suden'den?
Sesini kapattım. Telif gelmesin. Telif atmayın dedim zaten az önce de. Ben bir şey yapacaktım. Heh tamam, bunu <laughs> on iki var herhalde. <laughs> Güldükçe de ağzım koyuyor. Ha. Ay. Defterimin kapağı kaldı. Tamam. Dur lan. Heh. Şimdi bunu nereden kesiyorduk? Kendim kesmeyeyim. Dur ben bir şu aynadan bakayım ama. Ay bak şimdi burasından kesiyordu. Heh tamam kestim. Aa tam yapıştı buralarım. Bak çok iyi oldu bu. Burasından kes. Heh. Saçım maçımı kesmeden kestim oradan da. Bir de buradan kes diyordu. Sonra yırtsam yok olmuyor lan o zaman kes. Kaşımı kesmeden. Şimdi buradan kes diyordu. Ve oturt diyordu böylece. Heh. Abi oldu kız. Başka neresi var? Ha burada burası var doğru. Ağzımı da kesmezsem. Heh. Tamam. Aa bayağı okey okey oldu. Aa. Kız ben kullanırım bunu. Aa bandanam gitti. Ben kullanırım bunu ayol. Güzel oldu.
Çok güzelim, şaka mıdır? Reklam çıktı. Neyse ben şimdi e, O Ses Türkiye serüvenime başlıyorum canlar. E, şimdilik goodbye. Bir on beş dakika sonra falan bye bye. Süre doldu, daha başlamadı. Aa, ben çıkarıyorum. Evet, bismillah. Allah'ım bu bana çok faydalı olsun yani. <laughs> Aa, doğru, bunu kesmiştik. Aa, wow. <laughs> Oh, bayağı nemlendirmiş. Sıktıktan su akıyor. <laughs> Bayağı aktı. Şapur şupur. Ellerimi yıkayayım. Bir de hafif yüzümdeki nemi aldırıyorum ben. Bu kadar nemli bırakmıyorum. Normalde böyle bırakanlar var. Ay bu ne? Don varmış kız burada. Oo. Bu arada maskem C vitamini Garnier'in de. Ha. Gözeneklerime iyi gelsin. Ama alnıma çok gelmiş. Onu biraz aldıracağım pamukla. Nerede benim pamuklarım? Fazladan pamuklarım. Görüntü bozulmasın. Evet, biraz pamukla aldırayım. Alnımı falan nemini aldırayım. Ha, tek kaşını ne yaparsa yapsın o şekilde kalan tek kişi ben miyim? Evet, tamam İmam. Şu an İpel'den kat ve kat daha güzel cildim. Allah'ım kısmet etsin. Bütün yaşlarımla birlikte. Allah kimsenin başınıza öyle ilaç kullanma zorunluluğu falan bırakmasın. Bir ilaç var arkadaşlar. Zaten illa duymuşsunuzdur diye düşünüyorum. Onu e, Merve Kutlu da kullanmış. Benim teyzem de kullandı o ilacı ama teyzemin e, ağda yüzünün şuralarında onun tüyü var. O buralarındaki tüylere yaptırdığı bir ağdayla bulaşmış ona. Mikrop kapmış. Ay o kadar kötü bir şey ki ilaç ki o ilaç. Allah kimseyi yaşatmasın. Ben düşmanıma bile yaşatmasını istemem. Biraz perşemberim kalkmış ama neyse. Hadi gidelim. Dırıt dırıt dırıt. Çok enerjik bir insanım ben normalde. Bugün enerjik sanmadıysanız beni baştan söyleyeyim, ben çok enerjik bir insanım ve yerimde hiçbir zaman duramam. Ee, böyle uçarım hep havalara havalara.
Siz de çok şıksınız. Beyazıt Bey de çok şık, Hadise Hanım da çok şık, Gökhan Bey de çok şık.
Gerçekten
Ufak bir Nivea time.
harika. Yani yarışmaya alışman, ısınman mükemmel, hem de çok iyi. Esas mükemmeldi.
Evet.
Boynuz kulağa geçer, bunu çabuk mezun istiyorum.
Kaymasın diye sadece seni izliyorum. Burada kal. Burası çok iyi ve güvenli. Ben yeniyim diye sanma ki bu işin altından kalkamam. Sonra siz de inanamayacaksınız.
Ve boynuz
Yalnız sabah giden o kızarıklıklar sanki bir tık daha geldi. Yok be.
Hadi siz de buyurun o zaman.
Neyse ben O Ses Türkiye saatime devam ediyorum. Çünkü benim O Ses saatim geldi ve kimse beni tutamaz. Ben O Ses Türkiye izleyeceğim. Hadi bay. Şimdilik.